Ne? Hocam M S H melanosit uyarıcı hormondur ve derinin pigmentasyonunu arttırır. İşte o yüzden deri koyulaşır, tunç rengini alır. Hastalık Addison hastalığı. Her şeyin bir mantığı var arkadaşlar. Bunları size detay içerisinde boğulmayın, ezberinize en aza indirin diye anlatıyorum. Bunlar sizin bir şeyin mantığını anlamanız için önemli. Buradan Ö A B T'ye hazırlanan sevgili öğretmenlerime de hani bu ifadeleri mutlaka ama mutlaka ezberi en aza indirecek şekilde kullanırsanız hani çok daha güzel olur şeklinde hani nacizane bir de uyarıda bulunayım. Çünkü arkadaşlar ezber yükü bizi mahvediyor. Yani her şeyi ezberleyemezsiniz. Öğrenmenin temeli ezberdir. Evet, kabul ediyorum. Onu da sürekli tekrar etmeniz lazım kalıcı hafızaya atmanız için. Ancak bu tarz mekanizmaları öğrenme gayreti içerisine de girersek ve öğretmenlerimize bunu sürekli sorarsak en azından zamanımızı da iyi kullanmış oluruz ve derse olan ön yargılarımızı da azaltmış oluruz. Tamam? Peki. Evet. Böbrek üstü bezini bitirdik. Burada bir arayı hak ettik.